Yayınlar Elraen Ak eyvallah abi, bayram mübarek olsun. Seni rüyamda gördüm. Sen çok ünlü bir filmde oynamışsın ve çekim sonrası porno filminde oynamışsın. O filmi yayında açıyordun. İzlenir. Akar. Save gitmiş. Ama bence bunu geriye yönelik bir patchle oyuna devam et. Ahanda. Hiçbirinin sürümü uymuyor. Ya sağ tıkla zımbırtısından önceki versiyonu alabiliyorsun ya, bence oradan kurtarılır bu. Çekiliş ne zaman verilecek? Kazananlarınki yüksek ihtimal pazartesi günü yollanmaya başlar. Bayramda ya. Böyle bir durum var ama bunu da çözerim. Bence biz yeni seriye başlamadan önce bunun bir finalini verelim. Bir evi toparlayalım. Bir aradan çıksın o. Önümüzdeki hafta yapalım bunu. Hafta içi veya hafta sonu. Daha sonrasında bakarız. O sırada Forest'ta da bir iki gireriz. Belki bugün bile Forest'ta girerim ben, bilmiyorum. Bizimkilerde kimler varsa gelir. Sıvı soğutmam geliyor. Sonuçlandı mı? Sonuçlandı tabi lan. Duyurusunu yaptık onun. Abi asıl sonra YouTube'da iki saatlik videolar gelmiş. Siz oyunu en az üç buçuk saat oynarken niye